Ey kardeşlerim! Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. İnsanlar, Allah'ı zikrediniz. Önce yeri yerinden oynatacak birinci sur üflenecek. Arkasından ikincisi gelecek. Ölüm bütün şiddetiyle gelip çatacak. Evet, ölüm bütün şiddetiyle gelip çatacak. Rabbinizin yanında amellerinizin en hayırlısı, en verimlisi, derecelerinizi en fazla yükseltecek olanı, Allah rızası için altın, gümüş dağıtmaktan daha sevabı, düşmanınızla çarpışıp onları öldürmekten veya bu yolda öldürülmekten daha faziletlisi nedir, biliyor musunuz? Allah'ı zikretmektir. Bir gün Resul-i Ekrem dedi ki, cennet bahçelerine uğradığınız zaman oradan bol bol istifade ediniz. Sordular, cennet bahçeleri nedir ey Allah'ın elçisi? Şöyle cevap verdi, cennet bahçeleri, Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber diye Allah'ın zikredildiği zikir halkalarıdır. Bu müjdeyi sevdiklerinizle paylaşın, onlar da istifade etsinler. Kanalımızı herkesin görmesi için de abone olup yorum bırakın ki ön plana çıkalım. Allah bizleri çokça zikredenlerden eylesin.